Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhsin sizlerle birlikte e, AutoPets Süper e, devam ediyoruz. Adını unuttum. <laughs> Söyleyecektim de unuttum. E, hazırsanız başlayalım. Video beğenirseniz like atıp neyse bunu geçiyoruz zaten. Bunu herkes söylüyor. Neyse sıkıldım. E, ha, ilk başta herkes e, şey yani bir önceki üç iki bölümde e, çoğu şeyi biliyorduk. Zaten bunu biliyoruz. E, bir dost çağırdığında vesaire vesaire. E, şey var mesela e, arı verdik ya, ikinci bir şey geldi. Ha, mesela artı bir güç verdi. Bu yüzden bunu güçlendireceğim. Sen de kal. Tamam, boş ver. Umurumda değil. Takımın ismi ver. Süper otomatik baklavalar. Mükemmel isim. Var mı daha güzel isim? Bıcık tulumlar. Of. Tek atması dışında sıkıntı yok. <laughs> Ha bak mesela bu çok güzel iş yapacak. İzleyin. Ee, satıldığında rastgele iki dostuna şey ver. Tamam. Mis mis mis. Oho, mükemmel ekmekler. Nedense çok iyi adlar geliyor. Bu. Çok rahat aldık. Ee, ben oyunda bir tek bilgi sahibi oldum. Ee, şey. Bir tane geyik var ve aşırı O P bir şey. Hani geyik çıkarsa anda almamız lazım. Ah, bir de en gereklileri verdi. Baygın. Arkasındaki en yakın iki dostundan artı bir. Bu iyiymiş. Bu da güzel. Tamam, şimdi sana şöyle bir özellik verek. Oh, mükemmel orada. Var mı daha güzel orada? Oyunda bir, bir sürü combo var. O yüzden çoğunu yapacağız. Bu. Mükemmel. İki kişi, üç kişi vardı. Bunun içinden de bir şeyler çıkacak. Bir tane cacı böceği çıkacak. Şimdi mükemmel ordu. Ee, mücadele başında en yüksek can sahibi. Bence bu gereksiz. Bilmiyorum. Hiçbir şey almayacağım böyle. Ama yine de şunu alak yani. Başa paramız var. Zaten satacağız onu biraz sonra. Hızlı. Boom. İşte bu çok sıkıntı böyle. Hasar aldıkça kendi gücünü arttırıyor. Tamam. Bitti. Güzel. Boom. Boom. Beraber. Tamam, idare eder. Güzel.
Aa koyun. Aa koyun da güzelmiş. E, hangisini satsak? Bilemiyorum ki. Şunu satacağım ya. Yani. Şunu şöyle yapsam. Üç kişiye şey var. Güzel, mükemmel. Asıl Tarantula o kadar çok iş yapmıyor. Bir de şunu şöyle koysak mis gibi. Ya bir de şöyle mükemmel. Daha güzel bir ordu olamazdı. Şimdi koyduğum mantığı şu, öldüğünde iki tane koç çıkartıyor. Eyvah. Aa şey boşa gitti. Ya adam can doldurdu. Tamam, bir tanesini götürdü. Boom. Tamam, yine beraber idare eder. Şöyle cırcır böceğine şey ver sana. Ee, bu aslında güzel. Hatta ne biraz değil, baya güzel. Seni satacağım. Şimdi sana şöyle şunu sakla. Bu güzel çünkü şey yani bunu çok güzel oluşacak bir şey. Hadi hızlı. Boom vurdu. Bu bir. Ya. Delirmiş. Yani tekrardan bir ordu çıkarttı mesela yani. Boom. Boom. Mesela bu can ne? Yani yine beraber şansa bak. E, tekrardan sarımsak çıkması şaka olması lazım. Aa, karıştırabiliyormuşuz. Doğru, doğru karıştırabiliyorduk. Para karşılığında. Takımda geç. İki kişi. Tamam. Güzel. Bir roundluğuna da olsa sana vererek. Tamam. Mis gibi ol. Oldu. İnşallah iyi olur. Lur lur lur. Hadi hadi. Lütfen. Boom. Öldürseydin iyiydi. Aldığı mis gibi. Aldığı. Her şeye tek atacak şu saatten sonra. Yani. <laughs> Ya deli. O ne lan? <laughs> Adama sarımsak vermişler. Bir round daha aldık. Mis. Leziz. Bir taş aldığında. Ee, bir yok ya. Yok. Mağazadaki hayvanları şimdilik beslemeyeceğiz. Karıştır diyeceğiz. Yani bu bizim düşmanımız ikilere de saldırıyor. O yüzden yani kötü bir tık.
Yok bu kötü ha şey yani. Baya baya kötü şey diyor ya. Bir pislik çağır ama rakibe çağırıyor. Yani bizim zararımıza bir şey. He, şu çıktı. Şu seni sat. Yunus'u doldur. Mükemmel. Evet bak. Şu gıcık şey. Sinirlerimi bozdu. Bak. Arkasındaki şeye de vuracak. Öldü bak. Ne kadar sinir bozucu bir şey. Allah'ım ya. Sen sabır ver. Ha. Adam da iki tane şey çıkarttı. Üç tane şey çıkarttı. Yok, ı-ı, alamayız. Ekstradan bir canımız var ama. Ve şuradan tamam. Adam çağıran dur. Şunu şuna verirsek çok iyi olur. Ondan sonra bir de şunu şöyle arkasına alsak mükemmel olur. Tamam, her şey mükemmel gidiyor. Süper otomatik. Evet, uyumsuz keratalar. Ne alaka? Yunus neden daha iyi daha fazla hasar? Böyle de o ne? Dur, daha yeni farkına vardım. Direkt su verebiliyor muyuz? Bu ne kardeşim? <laughs> Bu ne? Bana bunu birisi birisi bunu bana hesap vermesi lazım. O ne? Aha, geyik geldi. Neyi satsam? Yürü git. Hayır. <laughs> Dondururum. Çok önemli. Ne kadar gıcık bir şey. Evet. Tamam. Tabi güzel, beraber kaldıysak iyi. Evet. Mükemmel. Rastgele iki hayvanı. Tamam, bu da iyiymiş. Tamam, hızlıca değişerek işimize yarayabilecek bir şey yok. Şunu şunun ikisini de doldur çünkü güzel. Şimdi. Boom. <laughs> Ya arkasındaki şeye niye vurdun? Bizim bu ele almamız çok zor. Çünkü bu çok gıcık bir şey. Oyunun en güzel kombosunu yapmış. Hem mantık şu. Ee, bu hasar aldıkça arkasına buff atıyor. Bu öndeki hasar aldıkça kendisine buff atıyor. Yani buna geldiğimiz an öleceğiz.
Ya affedersin, bu ne? Adam tank oldu tek başına. Yani hangisine versem? Ee, ee, yok şey daha iyi ya. Bu. Hem can daha yüksek. Kırmızı takviyesi ikinci düşmanına yok gerek kal yok kardeşim. Süper otomatik baklava <laughs> neyse dur tekrar söyleyeceğim. Ha, mesela çok güzel oldu. <laughs> Ya hayır ya. Ne kadar gıcık bir çar. Ya hayır. Ne kadar sinir bozucu bir şey. Ya biz böyle alamayız ya. Anında geç. Anında geç. Susa yani şu zaten abartı güçlü bir şey. Ve kaç canım var? Son bir canımız. Eyvah. Ha. Şimdi neyi satabiliriz? Sana şuraya versek. Ee, bir tane karıştır desek. Güzel bir şey çıkmadı ama sana şunu versek. Neyse. Müke mükemmel değil ama vasa, e, kötü de değil yani. Ortalama bir şey. Yine de gıcık bir şey çıkmasın da. Ya, kaybettik. Bu arkasındaki ne de bu? Ne? Öyle bir olay mı var? Ee, başlayalım kardeşim. Adamın altı üç seviye ama pek bir şey değişmedi. Neyse çok kötü, e, çok güzel gidiyorduk. Ne oldu bir anda? Vesaire vesaire vesaire. Ağlamalık durum ya. Allah Allah. Evet, bence bir sonraki bir tur daha yapsak mı? Bence yapmayak. Ee, videoyu beğenirseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bunu bence tekrar söylememize gerek yok. Ee, bir sonraki videoda ne çekebileceğimiz hakkında öneriler sunabilirseniz severim. Ee, bugün videoyu geç atmak zorunda kaldım. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Hop.